Oyun Kralı kanalından ben arkadaşlar. Bildiğiniz üzere arkadaşlar hepimiz, herkes arkadaşlar YouTube'da abone kasmak istiyor. Ve arkadaşlar ben abone botu buldum arkadaşlar. Bu a, kesinlikle bot değil arkadaşlar. Yani bu abone olan kişiler, diyelim bot geldi elli abone arkadaşlar. Bunlar gerçek kişiler arkadaşlar, abone olanlar. Hatta botta da belirtiyor bu. Bunun linkini aç, arkadaşlar açıklama kısmına vereceğim. Ben asla botu kullanmıyorum arkadaşlar. Kullansam da zaten hiçbir şey olmayacak. Yani ben kullanmıyorum. Mesela arkadaşlar e, ben buraya e, öyle şey olsun diye bakmak istemiştim arkadaşlar. Bakın. İşte tıkladım. Daha ilk kez bakıyorum arkadaşlar. Diğer çalarda baktım da onlarda göndermedim abone botu. Arkadaşlar bot çok güzel bir bot arkadaşlar. Aşağıda açıklama kısmına vereceğim linkini, oradan girebilirsiniz arkadaşlar bota. Bakın bu kanalda on beş abonem var gördüğünüz gibi. Şuradan abone arttırmaya gelip arkadaşlar gördüğünüz krediniz burada. Abone arttırmaya gelip şurada kullanım koşullarını kabul ediyorum var. Tıklayıp buna böyle arkadaşlar. Sonradan buraya mesela yirmi. Kaç abone arttırmak istiyorsanız yazıyorsunuz. Burada kredinize göre ama arkadaşlar. Her bir kredi bir abone getiriyor. Bak gönder dediğimiz arkadaşlar eminim dedi diyorsunuz. Ve arkadaşlar evet, gördüğünüz gibi abone işlemi başarıyla tamamlandı diyor arkadaşlar. yirmi abonemiz gelecektir arkadaşlar. Gördüğünüz gibi otuz beş oldu işlem. Şimdi bunu nasıl olduğunu gö görünecek arkadaşlarım, görmesini göstereyim arkadaşlar nasıl göründüğünü. Şuradan gelip arkadaşlar şuna tıklıyorum. Gördüğünüz gibi şuraya geldiğimizde bakın on beş abone gözüküyor. Şuradan arkadaşlar şuraya gelip bir yazı yazıyorsunuz. Böyle yazıyı değiştiriyorsunuz. Tekrar yazayım ben, şuraya gelecektir. Evet şöyle yaptığımızda arkadaşlar geliyordur. Geliyordu arkadaşlar. Ben öyle yapmıştım, gelmedi. Ama birkaç saat sonra arkadaşlar gel geliyordur. Bir on beş yirmi dakika sonra gelecektir arkadaşlar. Şu an gelmedi video atmadığım için herhalde arkadaşlar. Neyse arkadaşlar gelecektir, sizde illa gelecektir. Bu eğer attığınız gün gelmezse öbür gün kesinlikle gelecek arkadaşlar. Söylediğim gibi verdiğim linkten arkadaşlar bu, bu bota ulaşabilirsiniz arkadaşlar diyelim. Açıklama kısmına bu botun linkini bulabilirsiniz. Ee, kanalınızda çabuk gelişirsiniz arkadaşlar. Aboneleriniz çoğalır. Bu arkadaşlar çok iyi bir bot. Ben denedim gördüğünüz gibi az önce. Ama bakalım arkadaşlar, tekrar bakalım geldi mi? Hayır arkadaşlar gelmemiş. Nedense arkadaşlar gelmemiş. Ee, gelmemiş arkadaşlar. Gelir. Yakın zamanda birkaç saat sonra gelir arkadaşlar. Neyse. Açıklama kısmından ulaşabilirsiniz o linki arkadaşlar. Hoşça kalın. Bay bay.